La oğlum ben bunun üstüne düştüm, bayıldı la bu, ne yapacağız la biz bunu?
Bunu öldürek öldürek, bunun kafasını kopartak.
Hayır Mahmut abi olmaz öyle. Biz hapse gireriz. Hapse girmek istiyorsan kopartabilirsin sen.
Ha doğru söylüyorsun. Allah doğru doğru doğru. Hapse girmek istemiyorum ben, yaşlıyım zaten.
Biri beni kurtarsın adamım, kurtarın beni. La oğlum unuttum la seni, bekle geliyorum kurtarmaya seni ben. La oğlum unuttum la ben seni, bekle seni bir kurtarayım ben, gel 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 gel. Şöyle çıkam da şuraya oğlum. La nasıl girdin sen oraya vallahi la, şunları hemen bir kıram şöyle. Hop şunları kırdım bakalım. Bunu da kıram, bunu da kıram, bunları da kırdım. Tamamdır oğlum. Oh be adamım, ben sabahtan beri burada duruyorum. Ben de kurtulmayı bekliyorum.
La oğlum unutmuşum la seni orada.
Önemli değil dostum, bu Venom'u ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacağız la oğlum?
Bu teslim olmazsa bunu polise verip hapse attıracağız.
Oğlum bir fikir ha, vallahi bunu hapse attırak baksana ya. Üstüne bir oturdum öldü vallahi. <laughs>
Arkadaşlar uyanıyor.
Aa, bana ne oldu ya? Üstümden tır mı geçti benim ya? Aa.
La oğlum kalk la kalk kalk kalk. Kafana vuracağım senin, kalk.
He, sen kimsin ya? Beni rahat bırak la dev adam.
La oğlum üstüne düşen kişi benim la oğlum, nasıl hatırlamazsın la beni?
Ne olur bana bir şey yapmayın. Teslim oluyorum.
Tamam oğlum, sana bir şey yapan yok burada.
Sakin ol dostum. Bu zaten bize şu an bir şey yapamaz. Üstüne nasıl oturduysan çok kötü bir durumda şu anda.
La oğlum vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar rahattı ki. Oo çok güzel düştüm vallahi.
Neyse arkadaşlar bunu bir kaldıralım da sorguya çekelim.
Aynen aynen doğru söylüyor, sorguya çekelim. Baba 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 bu bana işkence edecekti baba.
Tamam oğlum, sakin olabilirsin. Artık sana hiçbir şey yapamaz. İşkence altında kalmayacaksın.
Sen demek bu çocuğa işkence yapıyordun ha? Gel bakalım sana bir tane vuracağım şimdi. Gel buraya gel gel. La oğlum şimdi işini bitireceğim senin, gel buraya.
Hayır bana bir şey yapamazsın. Teslim oldum.
Aynen Mahmut abi teslim oldu, ona bir şey yapamazsın.
Evet Mahmut abi bir şey yapamazsın, elleme onu.
Öldüreceğim onu, gel bakalım. Allah pislik herif seni. Bırakın beni, öldüreceğim onu, bırakın. Bırakın beni, bırak Sakar bırak.
Mahmut abi sakin ol, elindeki kılıcı bırak Mahmut abi sakin ol. Ne yapıyorsun Mahmut abi?
Öldüreceğim onu. Öl lan öl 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 öl. Öldüm lan öldüm. Ya yerdeki kim lan böyle?
Ya amca sen deli misin ya? Ne yapıyorsun bana amca ya? Ben hastaneye götür Spiderman örümcek adam beni hastaneye götür.
İşini bitirdim onun. <laughs>
Mahmut abi hiç komik değil ya. Ne yaptın ya? Baksana adam eziyet çekiyor. Hadi hastaneye götürmemiz lazım bunu.
Ben onu hastaneye falan götürmem, onu öldürecektim, sen beni tuttun ya.
Mahmut abi başka ne yapacaksın ya, adam öldü öldü.
Adam öldü mü? He tamam, iyi olmuş iyi olmuş. Pislik herif.
La oğlum iyi misin la oğlum?
Arkadaşlar Venom'u hastaneye götürmemiz lazım. Hadi hızlı olun.
La oğlum şu Mahmut abi tutun, vallahi elimden bir kaza gelecek ya. La Mahmut abi sakin ol la, öldü adam öldü. Anladık be anladık be, tamam sakin oluyorum neyse. Seninle sonra görüşeceğim Venom.
Ne olur abiden beni uzak tutun ya. Vallahi bir şey yapmayacağım bir daha. Bir daha kötülük yaparsam beni hapishaneye atın, öldürün beni ya.
He böyle ol işte. Bak hele bak hele dayıya ne diyorsun sen bir de. Bir daha vurayım mı lan kılıcı?
Tamam tamam bir daha yapmayacağım. Vallahi deli bu adam, vallahi deli.
Arkadaşlar çok fazla zaman kaybettik. Venom'un kanı çok fazla akmaya başladı. Hadi hastaneye götürelim.
Tamam götürelim de şu Mahmut abi birisi tutsun, vallahi yine yine bıçaklar bu Venom'u.
Tamam tamam ben tutarım.
La eşek sıpası ben kendimi bilmiyor mu? Bıçaklamayacağım işte, tutmayın la beni.
Tamam Mahmut abi tamam sakin ol ya. Allah yarabbim niye kızıyorsun ya? <laughs>
Ağlama la eşek sıpası, kocaman adam oldun. Tamam kızmıyorum kızmıyorum.
Neyse hadi hastaneye gidelim, çok fazla kan kaybetmiş Venom.
Hemşire hanım, Venom'un durumu nasıl peki?
Venom'un durumu gayet iyi. Kısaca iki dakika sonra dışarı çıkabilir.
Tamamdır, onu bir daha bıçaklayacağım. <laughs>
Hayır beyefendi, öyle bir şey yapmayın sakınlıkla, zaten yorgun.
Şaka yapıyorum hemşire bey. Siz de gerçek mi anladınız vallahi? <laughs>
Mahmut abi sus ya, rezil olduk.
Lan neye rezil oldun, gel lan buraya, kulağını çekerim ha.
Tamam Mahmut abi çekme ya. Allah yarabbim niye getirdim ben Mahmut abi ya.
Mahmut abi neyse kavga etmeyin. Hemşire ne zaman Venom çıkar peki?
iki üç dakikaya çıkar yani, sakin olun.
Öldüreceğim onu. <laughs>
Ya oğlum vallahi sen de bir şey söyleyeyim mi sana? Sen öldürmekten başka bir şey bilmiyor musun Mahmut ya? Vallahi seni ben öldüreceğim ha.
La sen kim öldürüyorsun? Bırakın lan ben öldüreceğim bunu.
Arkadaşlar Mahmut abiyi bir evine gönderir misiniz?
Siz göndermeyin ben gidiyorum. Vallahi ben burada beş dakika bile duramam.
Mahmut abi artık git ya git ya. Vallahi bak çıldırdın sen ya.
Aynen Mahmut abi git git.
Tamam gidiyorum, hadi görüşürüz eşek sıpaları. <laughs>
Aa, bana ne oldu ya? Allah kafamı vallahi ört düşmüş gibi hissediyorum. Bana kim düştü böyle ya?
Venom beyefendi bıçaklanmışsınız. Sadece biraz kanınız var o kadar. Yani iki güne çıkabilirsiniz.
Hayır, ben birazdan çıkmak istiyorum, ben iyiyim. Neyse, Hemşire Hanım aşağıda örümcek adam beni mi bekliyor?
Evet beyefendi ama bağırmasanız olur mu? Çünkü rahatsızsınız.
Tamam hemşire hanım.
Haydi gidelim haydi.
Allah Allah, kim bağırıyor lan? Bağırma lan, bağırma lan. Geliyorum lan oraya, bekle geliyorum hemen. Allah sen ne yapıyorsun lan burada, köylü gitme şimdi lan. Gel buraya gel gel, tokatlayacağım seni. Eşek sıpasına bak. Uyuyoruz vallahi, bir uykumuzdan reddetti ya. Lan ne yapıyorsun lan burada sarhoş? Ne yapıyorsun lan burada? Gel lan buraya, kafana vuracağım senin.
Arkadaşlar Mahmut abi valla sarhoşu dövecek, koşun koşun.
Allah harbiden sarhoşu dövecek. Arkadaşlar bu sefer cidden sarhoş öldü.
Abi vallahi şarkı söylüyorum ya. Ben vallahi baksana gelin seninle beraber söyleyek la. Vallahi çok güzel şarkı. Haydi gidelim hadi.
Yavrum sen ayağa kalk da ben sana o şeyi göstereceğim şarkıyı.
Abi ne göstereceğim bana? Abi ne şarkı söyleyeceğiz?
Al sana şarkı. <laughs> Nasılmış şarkı? Şarkımızın sonuna geldik.
Abi benim başım dönüyor Allah.
La oğlum manyağa bak la, valla valla bir tane beyzbol sopasıyla vurdu la kafasına. Koşun la yakalayın la şunu tutun la.
Sakar Bey şu adamı tutun, öldürecek onu.
Allah harbiden ben şu Mahmut abi tutayım ya, koşun arkadaşlar koşun.
La oğlum öldürecek la adamı, koşun la öldürecek vallahi Allah Allah öldürecek adamı, koşun la.
Ya Mahmut abi bir dur Allah'ını seversen dur yeter, herkes dövdün valla dövdün ya, tamam tamam en iyisi sensin.
Bırakın döveceğim bırakın. Allah'ım yarabbim dövmekten bıkmadım, döveceğim bu sarhoşu.
Abi benim kafam dönüyor. Ne diyor lan vallahi abi ya.
Bak bir de konuşuyor. Bana diyor müzik söyleyek. Ben ne bileyim müzikten Allah'ım yarabbim ya. Neyse tamam tamam hadi devam edelim. Dövmeyeceğim bırak beni sakar, dövmeyeceğim bırak beni sakar.
Sakar kardeşim sen onu tut, ben hemşireyi çağırıp geliyorum.
La hazır hadi hadi hızlı ol lan hızlı ol lan, tutamıyor.
Bırak beni.
Koş koş hemşireyi çağırayım, bu Mahmut abi kafayı yedi, sakinleştirici yapsın şuna. Hemşire hanım hemşire hanım yardım edin bize. Hemen sakinleştirici basmanız lazım Mahmut abiye.
Tamamdır, hemen iğnemi alıp geliyorum, hemen hızlı olacağım.
Tamamdır hemşire hanım, hızlı olursan sevinirim.
Tamamdır, hemen sakinleştiriciyi tamamdır, hemen sakinleştiriciyi alıp geliyorum. Neyse hemen alalım bakalım. Acaba nerede benim sakinleştirici? Bu tarafta mıydı? Hayır bu tarafta değil, yukarı kattaydı. Hemen gidip söyleyeyim bakalım hemşireye. Hemşire hemşire sakinleştirici neredeydi? Ha tamam tamam buldum buldum, sıkıntı yok. Neyse hemen şu sakinleştiriciyi şöyle alayım. Hemen gidelim bakalım, verelim Nub'a. Hızlı olalım, hızlı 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 hızlı. Nub beyefendi, Nub beyefendi geldim geldim geldim.
Neyse hanımefendi hadi gidelim, Mahmut abi kafayı yedi.
Tamamdır, sizi takip ediyorum, hadi hızlı olun.
Bırakın beni, bırakın. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim.
Noob kardeşim nerede kaldın, ellerim koptu ya.
Hadi hemşire hanım hızlı olun hızlı olun. Aa, acilen yapmamız lazım. Delirmiş Mahmut abi, koş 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 hadi hızlı olun hemşire hanım, hadi hızlı olun, ne olur hızlı olun.
Sakar beyefendi hemen hızlıca sakin sakinleştireceğim bunu. Hızlıca tutmanızı istiyorum, sıkıca tutun.
Tamamdır hanımefendi, hemen hızlıca tutuyorum, hadi hızlı olun.
Tamamdır, yapıyorum. Hop. Yapıyorum, yaptım.
Hanımefendi neden bayıldı Mahmut abi?
Sakinleştirici verdim. İki dakika ayakta olur da şu sarhoşu hemen hastaneye götürmemiz lazım. Kafasına beyzbol sopasıyla vurmuş.
Vallahi Mahmut abi sen delisin, ne yapıyorsun ya? Niye vuruyorsun kafasına bunun?
Abi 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 la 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 la. <laughs>
Hanımefendi bunu bıraksak olmaz mı ya? İçmiş bu.
La oğlum olur mu la öyle bir şey oğlum?
Neyse ben buna burada bakarım, hadi siz gidin.
Tamamdır hanımefendi.
Ya git başımdan, ben Sakar Bebek'in yanına gideceğim ya. Sakar Bebek geliyorum, Sakar Bebek. Nerede bu çocuklar ya? Ha tamam, buradalar buradalar. Sakar Bebek ne oldu burada? Ne oldu bu iki adama? Ha bu ben döven değil mi?
Aa Venom, sen iyileştin mi?
Evet iyileştim. Örümcek adam, senden özür dilerim. Beraber arkadaş olmak ister misin?
Tamam kardeşim, o önemli değil. Neyse, hadi bakalım şu Sarhoş'u bir uyandıralım ya artık. Çok fazla zaman kaybetti Sarhoş.
Abi ben bilmiyorum ki abi ya. Vallahi benim kafam güzel. Ben su içiyorum su.
Lan ne diyorsun lan sen? Bu anlamıyormuş bir şeyin elinden ya. Siz bir şey anlıyorsunuz mu?
Vallahi ben de anlamıyorum.
Anlamamanız normal beyefendi. İçmiş çünkü.
Ha doğru.
Örümcek adam, şimdi arkadaş olduk değil mi biz? Küs değiliz.
Evet dostum ama kötü şeyler yapmayacaksın bir daha.
Tamam dostum, bir daha hiç kötülük yapmayacağım. Hep iyilik yapacağım.
Neyse ben evime gidiyorum. Hadi görüşürüz ya, uğraşamayacağım sizlerle.
Aha şimdi sen öldürdüm, kaçma gel buraya Venom.
Allah arkadaşlar ben kaçar, hadi görüşürüz. Bu adam beni öldürecek.
Kaçma lan, gel buraya.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben kaçıyorum Allah.
Gel lan buraya, kaçma, öldüreceğim seni. Allah öldürme vakti. <laughs> Gel buraya gel buraya, kaçma, yakalayacağım seni. Gel buraya gel buraya gel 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 gel. Allah kovalayacağım seni. <laughs>